Yiğit! Yiğit dur! Ya anlasana, seni kazanmak için ben didinip dururken birdenbire gökten zembille çocukluk...
Çocukluk ne?
Şey işte.
Ne? Çocukluk ne? Şey ne?
Çocukluk şeyi işte.
Şey ne ya? Şey ne demek?
Yiğit, ben hatalarımı kabul ediyorum. Ve hepsi için o kadar pişman oldum.
Senin pişman olup olmaman benim umurumda değil. Ya ben daha birini hazmedememişken sen benim karşıma başka birini çıkarıyorsun Nur. Aşksız evliliğin bitiyor. Yerine ilk aşkın peyda oluyor senin.
Bak, söyleyemediğim için kız bana. Ama buna ilk aşkın deme. 12 yaşındaydım. 12 yaşında bir çocuk aşktan ne anlarsa o kadar Yiğit. Tamam. Buraya kadar gelmesi benim suçum. Kendi kıskançlığımı, senin kıskançlığını bildiğimden böyle oldu. En başında söylemeliydim sana ama söyleyemedim. Sen daha Kerem'i atlatamamışken Fatih'i anlatma cesareti bulamadım işte.
12 yaşında çocukluk heyecanı. Öyle mi? Ya adamı gördüğünde elin ayağına dolaşıyor be.
Ama
Aması maması yok. Ben seni karşıma aldım, insan gibi sordum. Bak ben bu adamla iş yapacağım. Bir şey varsa söyle dedim. Benim başımı yakma dedim ama sen benim başımı yaktın. Niye? Çocukluk heyecanı için öyle mi? Ben buna inanayım mı?
benim aptallığımdan. Hepsi benim aptallığımdan.
Bence aptallıktan bahsetmeyelim. Neden biliyor musun? Çünkü ben aptal aptal buradan çıkıp tıpış tıpış şirkete gidip senin o Alman kasıntısı çocukluk şeyinle çalışmak zorunda kalacağım.
Yiğit.
Ya Yiğit, evet. Benim adım Yiğit. Sabahtan akşama kadar adımı ezberleyebilirsin ama ben senin çocukluk şeyinde çalışmak zorundayım. Kusura bakma. Adım Yiğit, evet.
Yiğit ama...
Çocukluk şeyi ne ya? Neyi? He? Çocukluk şeyi. Yersen. Yersen çocukluk şeyi. Yersen.